Abi. Evet, Samsunlu abimizin arabasını yapıyoruz arkadaşlar. Şikayeti gaz verdikten sonra, gazı bıraktıktan sonra kuf kuf sesi yapması. Bir daha yapalım. Bas. Evet, gazı bıraktıktan sonra kuf kuf sesi yapması. Evet, birazdan araca başlıyoruz, bakalım nasıl bitecek. Evet, Samsunlu abimizin arabasını bitirdik. Nasıl, iyi mi?
Allah'a çok şükür.
Şimdi abimiz yola çıkmış gelmiş. Yolda da şarj dinamosu arıza yapmış. Şarj dinamosunu takarken turbonun kablolarını çıkartmışlar. Şimdi onu da yapıyoruz.
Aynen. Teşekkür ederim.
Memnunsun değil mi?
Ne demek, estağfurullah.
Sağ ol. Güle güle.
Ama yani İstanbul gibi usta yok yani memlekette.
İstanbul gibi.
Tabii ki. Şöyle söyleyeyim. Samsakçılar kazıkladı. <laughs> Safranbolular da Allah'a çok şükür birazcık yaptı ama tam yapamamışlar.
<laughs>
Aslında yani yapmaları lazım.
Değil mi? Evet.
Hataları gidermeleri lazım.
Evet, şimdi bazı işler yapılırken diğer işlere hasar veriliyor.
Dikkat etmiyorlar.
Evet, yine bu aracımızda da öyle oldu. Şarj dinamosu değiştirilirken turbonun kabloları zarar görmüş. Onu onardık şimdi. Abimizi yolcu ediyoruz.